Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz ve beklenen, çok beklenen P U B G Mobile. Başlıyoruz. Biliyorsunuz kill, rekoru, kill rekoru için oynayacağız. Çünkü ben kill rekoru olmadan oyun oynayamıyorum. Şurada bir tane adam var. Hemen buraya atlıyorum. Buradan soldan ona vuruyorum. Buradan bados diyorum. Şuradan çıkıyorum. Çok fena oynarım biliyorsunuz. Baktığımız gibi. Oğlum. Öyle biz ee gidi. Mesela bak. Biz bu işe yeni gelmedik. Geri geldik. Ama biri, biri geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Demiştim. Çok iyi oynarım diye. Değerli başkan. Hadi beklerken dans edelim. Şu an müzik yok. Müzik varmış gibi ama siz duyuyorsunuz. Hadi başla. Az önce sırf size ne kadar güzel oynadığımı göstermek için yaptım. O yüzden. Oo, düştüm ama buradan kaç tane aşağı. Hadi bakayım, hadi bakayım. Topla, topla, topla. Topla, topla, paraları topla.
Paraları katla, D H L C C paraları katla.
İyi, Hakan'la konuş o zaman. Oo, öldüm, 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 öldüm. Aa, öldü, öldü. Tam konuş Hakan'la da bekliyor seni. Konuştum Mutlu Hakan'la. Video çekerim de. Ha, bitsin geleceğim onda. Ben de çıkacağım yola yani. Siz bir konuşun, haberleşin, haber et bana.
Acele etme ama e, şey yapacağız bu arada yaraşma.
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi. Çık. Çık. Oğlum. Aha. Vere ho vere ho vere ho ve. Ben bu işi biliyorum. Vere ho vere ho vere ho ve. E gidi. Siz, siz bizi Zula oynarız diye oynamayı bilmiyoruz sandınız. Ee, bilmiyormuşuz galiba. Aha. Anca o kadar sprey atabildim uşaklar. Evet. Duydun mu sesi? He? Duydun mu sesi? Bu da hep. Oh. Öleceğimi bile bile yaptım var ya. Öleceğimi bile bile yaptım. Bıraktım ki onlar da oynasın. Canları sıkılmasın. O yüzden birinci olmadım. Normalde durabilirdim. Şu kadar canım vardı. Boost'u doldurup basa bas geçerdim. Yapmadım. Neden? Ben herkesi düşünüyorum. Ben herkesin kahramanıyım. Günleri geldi mi yaylalara gidelim. Yaz günleri geldi mi yaylalara gidelim. Biz gene neşelendik. Biraz horon edelim. Nereye gidelim?
Filama bili çattaydı. Öyle geleyim hemen iki dakika uşaklar. Hemen şurada iki dakika ölüp geliyorum. Abraya gideyim, vazgeçtim ya da abraya gideyim. Abraya... Nereye gideceğimi şaşırdım. Durun, burada bir şey görünüyor bak altta. Abraya gidelim. Gelen giden var mı? Yok. Hemen buraları lootluyoruz. Oradan oraya, oradan oraya, sağdan sola bakayım. Oraya biri indi. Hemen basa basa sollarından Barış ÜLDEŞ. Oraya basıp hemen hemen oraya hacamat edip geliyor. Hemen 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 hiç beklemiyorum arkadaşlar. Şuradan bir abone alalım. Bir burada M dört yüz on altı aldım mı gidiyorum. Tamam. Burada bir yerde ses geliyordu. He, buradasın. Çok güzel fokuslandım adama, değil mi? Ben o adamı öldüreceğim. Arkadaşlar. Ben Barış Üldeş'sem o adamı hacamat ederim. Ben size söyleyeyim dayı. Ben o adamı öldürürüm. Şuraya giderim, şu karşıya. Oradan o adamı ben öldürürüm. Çünkü benim adım Barış ÜLDEŞ. Biz öyle, biz öyle boş adam değiliz. Böyle atlarım da aşağıya. İlk bulduğum silahla öldüreceğim. İnat ettim. Evet, aha. Şimdi sen nane yemedin mi? Sen ne halin varsa ben, ben canım manım yok bu saatten sonra. Bu saatten sonra af yok sana. Şimdi gel. Aha aha da oradasın. Hı? Şimdi gel. Konuşacağım bundan.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Babalar sözünü tutar.
Heh, heh. Küp kafa. Çin olmadan adam çarpay. Tamam. Herifliğimi yaptım artık daha. Benim için ölsem de gam yemem. Beni uyuzlandırdı. Benlik bir şey yok. Bu saatten sonra geride kalanlar düşünsün. Aha, aha, aha. Aha, ses var. Anlayamıyorum nereden olduğunu. Aha. Ay. Dur kapıyı açayım oğlum, gel. E bu öldü. Zaten botmuş. Ha, ben de spor ayakkabı. Çok iğrenç bir espri yaptım arkadaşlar. Drop düştü. Gideyim de hemen öleyim. Koş baba koş. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Çabuk çabuk çabuk. Bekleyemezsiniz akşama kadar. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bakalım drop'u kolleyen var mı? Varsa da mühim değil. Sıkarız. Buradan fişekçileri var en azından yolda.
Biz ormanların kralıyız aslanım. Bize çakala verecek canımız yok.
Ortadalar. Seni gidi. Bu saatten sonra Yapma beni ateşine atma. Ne olur üzerime gel.
Neredesin?
Oh my god.
Oh, oh my god. Bu nasıl domates çorbası böyle?
Kaç oğlum kaç. Ya da buralarda sin aşağılara. Kimse seni görmesin. Sen nasıl yere yatılıyor ben onu bile unuttum heyecandan. Şimdi sen nane yemedin mi?
Sen kime vurdun lan şimdi?
Kim nerede çatışıyor?
Sana vurdum.
Gösterin.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Aha burada bir. Uh. İkili çekmem lazım. Hani başka başka başka. La abi drop düşmüş la. Yok la biz ne yapacağız sekiz x'i oğlum? La. Kim attı bana? Ne bileyim yok kimse burada, ben ne yapayım? Nereden ses geliyor? Ha buralardan bir yerden. Otluk savaşı yapalım bakayım ne oluyor? Aha alan geldi. Mecbur koşacağız. Nereye doğru? Ha böyle koşacağız. Nereye gidersek artık. Oradaki adam ne oldu bilmiyorum. Gelecek şimdi peşimize. Uhu. Geliyor. Zencük geliyor. Oradaki ne oldu o adam? Benim için mühim olan o değil. Benim için mühim olan şu canımı doldurmak. Aha, aha. Ma ne taraftan geliyorsun? Oğlum video çekiyorum. Gelme. Solda. Sağda. Solda. Demek ki önümde. <laughs> Böyle şeylerde hep ölüyorum. Ha orada dolanıyor önümde. Hı. Ha. Ha. Gel gel. İkincisi geliyor. Gel gel. Aha orada.
Uşaklar birinci olamadım. Normalde olabilirdim ama bir sonraki oyunda daha güzel oynayacağız. Şimdilik video böyle olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. <laughs> Böyle şeylerde hep ölüyorum.
Babalar sözünü tutar.
Allah Allah. <laughs>